Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün yeni bölümümüzdeyiz ve bugün bir fare incelemesi yapacağız. Fare <laughs> dediğim evcil hayvan olan fare diyebilirsiniz şu farelerden. Ama bu değil. Bir tane bilgisayarımız var. Nasıl? Neyse, bilgisayar göstermiyor zaten, sonunda göreceksiniz. Oyuncu mouse olarak geçiyor kendisi. Bu işte o değiştireceğim bilgisayarın eski mouse'u. Güzel ama yani bu normal mouse. Yani şimdi bunu şeyle değiştireceğim. Yeni, yani yeni demeyelim. Evet. Şu mouse'la değiştireceğim. Efsane değil mi? Bir dakika. Ha, tamam. Evet. Çok efsane bir şey burada incelememiz var. İşte şurası kırmızı, mavi, yeşil olabiliyor. Onu da göstereceğim. Tabii burası şuradan değişiyor. Onu da göstereceğim. Burası da işte şeyi sağ sol tuşu falan filan. Profesyonel şey oyun mouse'u falan filan burada işte o var. Evet. Burada şimdi bir tane şöyle kapak var. Kapağımızın şurada bir bölüm var. Buradan açıp buna bakabiliyorsunuz. Şöyle biraz geniş yapalım. Bence yani güzel olmuş. İçindeki mouse çok belli olmuyor mesela mağazalarda. Mesela direkt bunu paketle mesela direkt şöyle açıp o elim uyuyor falan işte güzelliğine falan bakabiliyorsunuz. Başka evet, kutu açılışından geçmeden önce bu yalnız sıfır değil, yani sıfır bir şey değil, görüyorsunuz. Sıfır bir şey değil. Bu benim abim, bana abim verdi bunu. Hadi bakalım. Evet. Şuradan işte buradan açılmıyor. Yukarıda şöyle. Arkada şöyle iki tane şurası vardı. Orada yırtıkmış. Evet, şuradakini açtım. Bu. İçinde CD var. Onu da inceleyeceğiz. Çok incelemeye gerek yok aslında. Yine galiba ha. Evet. Burada bir kullanım kılavuzu çıktı. <laughs> Çok lazım. <laughs> Evet, bu CD var. Yani abime verdiğim şey, ben bunun içine baktım ama bu bilgisayar CD'li olmadığı için çok işime yaramıyor. Ama CD'niz varsa da yani içine takıp bakabilirsiniz. Gaming işte oyuncu mouse falan. Evet, böyle. Evet, mouse'umuzla karşı karşıyayız. Şöyle. Hemen şu paketini çıkardım. Evet. Evet, ayırdım bunları. Mouse'umuz bu yani. Bir de bu oyuncu mouse olduğu için biraz bilgisayarla bağlantı kurması uzun sürecek. Evet, şu an çıkarmaya uğraşıyorum. Bir dakika ama.
Evet, şu bağlantısını çözdüm, daha kolay çıkacağız. İnşallah. Hadi bakalım. Evet, hala uğraşıyorum. Ama olmuyor. <laughs> Gibi gibi gibi. Hadi. Bence biz yanlış yaptık mı? <laughs> Çok gerekli bir şey. Oğlum fareyi şuradan geçiremiyor muyuz? Geçmiyor yani. Yırtılsa yırtılsın oğlum zaten ne ki? Allah Allah ya. Çeyizime mi koyacağım? Yırtılırsa yırtılsın zaten atılacak bir şey yani. Çok gerekli değil. <laughs> Hadi kablosunun uzunluğu ne kadar bilmiyorum. Yani bir metre var yani. Bayağı uzun. Daha bak ekranı sığmıyor. <laughs> Evet, dediğim gibi şu mouse. Yani bu mouse'dan şöyle arkasını açmak için şöyle tuşu olur. Böyle kapatırsın. Bunda öyle bir şey yok. Direkt açınca şuradan ışık yanacak zaten. Bir de bunlar pilli. Bunlar zaten kabloyla bağlanıyor. Neyse başka. Ha, evet bakalım. Ne diyorduk? <laughs> Evet, kablosunun uzunluğuna bakalım. Bakalım. Kablosu kaç metreymiş? Kablosu 1,5 metre. <laughs> 1,5. Evet, 1,5 metreymiş, evet. Ne yapıyorsun oğlum? Evet, biraz alan dar. Evet, bir de bu eski, yani bu mouse'lar şöyle çiplerle çalışıyor. Şöyle USB girişleriyle çalışıyorlar. Bir dakika be. Bir dakika arkadaşlar. Bunun bazı şeyleri çalışmıyor arkadaşlar. Onu test ediyorum. Şunun çok çalışıyor. Yani bilgisayarım biraz hatalı. Tamam. Evet. Tamam. Bu arada yani bunlar, yani şu an kullandığım bilgisayar kasalı değil. Evet. Gördüğünüz gibi şöyle ışıkları yandı. Bekliyorum. Yani şu an oynamıyor mouse. Şu an oynatıyorum ama oynamıyor. Bekleyelim bakalım. Şu kablosu bu arada bayağı uzun. Oha, bir dakika. Bir dakika, olay çok bambaşka yerlere gidiyor. Heh. Ha, oldu. Oha. <laughs> Evet, şimdi ne demiştik? Ha. Şöyle kutumuzu alalım. Hadi şöyle. Kutuda <laughs> şu an boş. Neyse, evet, şurası kırmızı, mavi, yeşil oluyor demiştim. Evet. Ve bunlar ne işe yarıyor onları da anlatacağım. Evet, şimdi şurada artı, şu artı, şu eksi, eksiye basıyorum. Aa, yeşil oldu. Tekrar basıyorum. Bir dakika. Heh, mavi şu an.
Ama mavi oldu. Bir dakika, mavi, kırmızı, kırmızı normal, normal mod. Bu yeşil, orta. Sonra mavi en üst. Tabi bunlar ne işe yarıyor? Süs için mi? Tabii ki. Hayır, süs için falan değil tabii ki. Evet, zamanımız. Evet, şimdi bunlar mesela şey yani silah oyunu falan oynarsanız hani mouse hızlı hareket ettirirsiniz ya. Şimdi bu kırmızılar çok yani biraz yavaş hareket ediyor. Dur. Heh. Yeşil aldığımda biraz daha hızlı. Maviyi aldığımda çok hızlı hareket ediyor. Yani ben mouse böyle mavide yavaş yavaş hareket ettirsem bile o yani bayağı hızlı olur. Evet yani arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yani bugünkü videomuzun sonuna gelmedik. Yani gördüğünüz gibi bayağı eski bir mouse. Evet, şunlarda tuş var. Bu ileri, bu geri tuşu. Yani bakın, yani şu mouse'da geri yapmak için yani biraz şu tarafa yüklenirsiniz. Sonra bir dakika, ha. Geri için buraya, ileri için bak, geri için şöyle, ileri için şöyle. Bunda da işte öyle yapmamışlar. Buraya koymuşlar onu. Bence mantıklı olmuş. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Kanala beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Yani böyle tarz videoların devamlı gelmesi için abone olup veya like atıp bunu bana belirtebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bye bye.